Ben Kayseri'ye geldim. Ee, burada makasçıda makaslarımı elden geçirttim, öyle söyleyeyim. Detaylarını anlatacağım birazdan zaten. Biliyorsunuz benim araba sağa doğru yatık. O yatıklığı gidermek için. Sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Şöyle Erciyes'i göstereyim. Ben şu anda Kayseri'deyim. Kayseri'den hepinize selamlar, saygılar. Kayseri'den izleyen arkadaşlar varsa da e, buradan selam göndermiş olayım bu şekilde. Arkadaşlar bu videomuz e, birazcık kısa olacak maalesef. Yani bu havalardan dolayı mı bilmiyorum, işin e, vermiş olduğu yorgunluktan dolayı mı bilmiyorum ama üzerimde bir ağırlık, bir yorgunluk var. E, bundan dolayı pek video da çekemiyorum. Enerjisiz olduğum için. Bu videoyu da sözümü yememek için e, çekiyorum. Çünkü arabayı muayeneye soktuğumda ne kadara e, mal ettiğimi söyleyeceğim demiştim. E, onu söylemek için, unutmadan arada kaynamaması için e, bu videoyu çekeyim dedim. Hem de ben Kayseri'ye geldim. E, burada makasçıda makaslarımı e, elden geçirttim, öyle söyleyeyim. Detaylarını anlatacağım birazdan zaten. Önce isterseniz arkadaşlar sizlere görüntüleri bir izleteyim. Neler oldu, neler bitti diye. Buyurun izleyelim. Arkadaşlar ben Kayseri'ye yük getirdim. Ee, şans eseri bir makasçı gördüm. Biliyorsunuz benim araba sağa doğru yatık. O yatıklığı gidermek için ee, sağ tarafta iki dilim makas eksikti. O makasları tamamlatacağım. Usta e, büyük oranda bu yatıklık gider dedi ama belki şaseden dolayı da olabilir dedi ama bakacağız. Şimdi bunu yaptırıyorum Kayseri'de.
Dur lan, dur lan, azıcık indir lan, azıcık indir de oraya doğru şurasına kolay çıksın lan. Yavaş yavaş, elini niye, ne diyorsun? İndir az daha. Dur. Dur, şöyle dur.
Kaldırayım da bir altına gitsin. Dur. Çek. Çek artık bırak. Bırak çek. Aşağı indir. Yavaş. Yavaş. İndir. İndir lan, niye durduruyorsun?
Tamam abi, sağ olasın.
Bizim için fark etmez. İstersen bizi de çek.
Çekeyim abi. Arabanın bütün yükünü bunlar çekiyor değil mi abi?
Hep bunlara basar. Çekeyim şöyle de. Çekiyorsan çek resmini.
Arkadaşlar şu vidalar e, boşa dönüyor, sıkmıyor tam. Şöyle boşta. E, şimdi bunları kılavuz çektiriyorum, tornacıdayım. Evet dostlar, yolda bayağı bir bozuk. Sesim umarım iyi geliyordur. Gördüğünüz gibi e, makasımı çek, e, çeker tekerimde olan makası söktürdüm. Neden diyeceksiniz? Söylemiştim ya, sağda yedi, solda sekiz tane makas var diye. Hatta e, ben eksik saymışım. Sağ tarafta iki tane makas eksikmiş arkadaşlar. Bu makasları ekletmek istedim çünkü araba biliyorsun sağa doğru yatık. Buradaki abilere de söyledim, dedim hani biraz da olsa düzelir mi bu yatıklığı? Dedi ki sonuçta dedi yükü alan, yükü taşıyan makaslar. O yüzden araban dedi daha dengeli durabilir dedi. Yani yaptırman zarar olmaz, karını olur dedi. Ben de bundan dolayı yaptırdım arkadaşlar. Daha bir bakamadım arabada bir de, e, denge bozukluğu var mı yok mu diye. Bir benzinlikte falan durduğumda bakacağım. Şu anda bende on palet bir malzeme var.
Öncesinde şunu anlatayım. Ee, dün akşam saat sekiz buçukta Ankara'dan çıktım arkadaşlar. Kayseri'ye geldim. Hatta bir e, sabah, bu sabah e, shorts videosu paylaştım sizlere. Uçak uçuyor. <laughs> Ne güzel. Hem e, Erciyes'in manzarası hem de uçağın kalkma anı. Böyle bir anımız olsun bari. Güzel. Ben bir yandan anlatmaya devam edeyim. Dostlar, ee, dün gece dediğim gibi saat sekiz buçukta akşam evden çıktım. Saat iki gibi zaten yükümü almıştım. Eve geçtim. Ee, evden de sekiz buçuk dokuza doğru çıktım. Otobandan otoban çıkışına kadar aracımı sürdüm. O da saat on iki bire denk geliyor. O saatte e, otoban çıkışında yattım. Sabah saat beş buçuk altı civarı tekrardan kalkıp Kayseri'ye geldim. Sabah erkenden Allah'tan direkt yükümü indirdim. Çok geç sürmedi. Nakliyeciler sitesine geldim. Nakliyeciler sitesinde kamyonumu park edecek yer ararken arabaya bak be, ne güzelmiş. Plaka da yabancı. Ne enteresan şeyler oluyor ya şu an. <laughs> Ya o değil de şu Erciyes Dağı çok güzel değil mi ya? Normalde eskiden Erciyes Dağı'nın tepesinde e, yaz olsa dahi kar olurdu. Şu anda hiç kar yok. Artık ne kadar sıcak bir yaz geçiriyoruz siz düşünün. Evet, ne diyorduk? Nakliyeciler sitesinde yer ararken makasçıyı gördüm arkadaşlar. Dedim gideyim bir sorayım. Hani fiyat nedir? Ankara ile acaba burası arasında fiyat farkı var mı? Bir de arabada bir farklılık olacak mı diye. Abi ilk başta uygun bir fiyat söyledi. Ee, tabii şöyle bir şey. İki tane makası takmaya, söküp takmaya, saplamaları değiştirmeye arkadaşlar iki bin beş yüz lira para söyledi. Ancak şöyle de bu uyarıda bulundu. Dedi ki söktüğüm zaman ee, birkaç bir şey saydı. Şu an yorgunluktan inanan aklımda değil. Yani burç falan bir şeyler söyledi. Bunlarda da sıkıntı varsa bunlar da değişir, ekstra maliyete girer dedi. Ben de e, abimlere danıştım. Sordum hani acaba fiyatı sizce nasıl diye. Bir de bizim tanıdık bir abimiz var. Onu aradım, sordum, ona danıştım. Bana dedi ki fiyat uygun gibi dedi. İyi o zaman dedim, yaptırayım.
Abiler söktüğü esnada Ankara'dan da birkaç makasçı aradım. Onlar da anlattığım kadarıyla, tabii görmeden etmeden anlattığım kadarıyla üç aşağı beş yukarı aynı fiyatı söylediler arkadaşlar. Ya bilmiyorum, burada biraz pahalı mı oldu, şey mi oldu. Daha sonrasında söküldüğünde e, kırık olan parçalar, sıkıntılı olan parçalar çıktı. Mecbur e, salıncak dedikleri bir parça var. O parçanın içindeki e, kalın bir burç var. O burç erimiş, yani incelmiş arkadaşlar. Onu falan değiştirdik ettik. iki bin beş yüz liraya olan e, tamiratımız dört bin yedi yüz lira artı iki yüz lira torna artı iki yüz lira da yıkama ya, şey yıkama demişim, yağlamaya verdik. Yani bir beş bin yüz liraya falan denk geldi arkadaşlar. Bilmiyorum, daha uygunu Ankara'da yaptırabilir miydim? Ama ha yaptıracağım ha yaptıracağım diye diye de yaptıramıyordum. Hazır imkanım varken yaptırayım dedim. Ya yolun nasıl ses yapıyor böyle ya? Dediğim gibi e, arabanın sağa yatıklığını ne kadar aldı ne kadar almadı bilmiyorum. Bir de makasları arkadaşlar eğim verdi. Bu yaptığı işler içerisinde. Tecrübeli e, abilerim, kardeşlerim varsa yoruma yazarsanız çok vermişsin, iyi vermişsin ya da normal bu devirde diye sevinirim. Ya da bilmiyorum, Kayseri'de bir daha bir şey yaptırma, Kayseri her zaman çok pahalıdır gibi bir e, bilginiz varsa da paylaşırsanız sevinirim. Bir de kasislerden geçerken araba küt küt diye ses yapıyor arkadaşlar. Yapıyordu önceden. Yani üçüncü viteste geçerken yapıyordu, ikinci, ikinci viteste geçerken daha az yapıyordu sesi. Belki de hiç yapmıyordu. Ben belki ona da faydası olur diye düşünüyordum. Yükleme yapacağım yere gidesiye kadar, şu anki götürdüğümüz işin e, yerine gidesiye kadar hiçbir kasiste hiçbir şeyde ses yapmadı. E, fabrikanın içinde yüklemeyi doldurduk. Yani arabayı doldurduk, çadırımı falan çektim. Fabrikanın içinde ufak bir kasis var arkadaşlar. Kasis de değil aslında, eğim. E, parke taştan böyle toprak taşa bir eğim var şöyle. Mecbur manevra almak için arabayı ben oraya indirdim. İndirirken eskisine nazaran daha güçlü, daha yüksek bir sesle daha çok bir küt diye bir ses çıktı. Benim aklım çıktı. Arabaya bir şey oldu zannettim. Dedim bir hani eğildim, altına baktım ettim. Hani dedim herhalde bir yeri kırıldı arabanın. Herhangi bir yerde bir kırıklık yok. Benim bildiğim bir yer kırık var zaten. Başından beri biliyorum zaten. Belki ondan dolayı da yapıyor olabilir bu sesi, bilmiyorum. Ona göstereceğim e, müsait bir vaktimde.
Ama ben farklı bir yer kırıldı veya da e, makaslardan dolayı bir şey oldu zannettim. Baktım bir şey yok. Dedim şu fabrikadan bir çıkayım da. Bu arada Ankara'da üç yüz sekiz kilometremiz kalmış. Fabrikadan çıkayım da e, bir bakayım altına, bir ustayı arayayım bu makasları değiştiren. Çıkarken de bayağı bir yine can alıcı bir şekilde araba küt küt diye sesler çıkarttı. Bayağı canım acıdı yani. Gerçekten canım acıdı. Sanki benim bir yerime bir şey olmuş gibi ol-, oldu yani. Ustayı aradım. Ustanın da bu arada numarasını almayı unutmuşum. Allah'tan e, dükkanın ismini biliyordum. İnternetten bulduğum numarayı da aradım. Usta dedim böyle böyle oluyor. Önceden de böyle oluyordu ama şimdi bir ses daha bir çok arttı. Yani dedi ki vallahi kardeş dedi, bizim yaptığımız işlemde bu senin bahsettiğin ses ne azalır ne de e, çoğalır. Yani onunla bir alakası yok yaptığımız bir işlemin. Ama kafamda bir soru işareti olmasın diyorsan uğrayabilirsen gel uğra bakalım. Benim de şu an uğramaya bir fırsatım yok arkadaşlar. Peki dedim abi e, gidip gelmemde bir zarar olur mu? Yani yol yapmamda bir zarar olur mu? Vallahi şimdi olmaz desem e, yalan olur desem yalan olur. Çünkü görmeden bakmadan ben bilemem. Ama sen önceden de bu ses geliyordu diyorsun. Yani dikkatlice git istiyorsan dedi. Ben de önceden de dediğim gibi yaptığı için mecburi yola bu şekilde devam ediyorum. Edeceğim. Mecburum buna şu anda. Yine bilen varsa aranızda arkadaşlar bu e, aracın neden böyle kasislerde ses yaptığını, yani böyle küt küt diye ses yapıyor araba. Neden yaptığını bilen varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Hani diyeceğim ki makaslar yağsız. Makasları, arabanın makasını müdahale ettirdiğim için makasları yağlattım. Veya farklı bir durum var desem yok yani arkadaşlar. Farklı bir durumda yok. Arabanın ben bir yandan eksiklerini yapmaya çalışıyorum. Bu ağır sıkıntılarını yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. İşte biliyorsunuz arka stop lambalarımız sıkıntılıydı. Onu yaptırdık. Ee, şimdi dün değil ondan önceki gün arabanın yağ, suyu, hava filtresi vesaire bunlar değişti.
Kayseri'ye geldim. Bu eksik makasları tamamlattım. O e, makasın bulunduğu bölümü elden geçirttim. Yani elimden geldiğince arabaya toplamaya çalışıyorum ama yani sıkıntılarını, eksiklerini yine de her ne olursa olsun arabamız yaşlı olduğu için birazcık yorgun. Ama yine de maşallah var. Gidişi olsun vesaire. E, maşallah var arabamızın. Sizlerden de bir yorumlara maşallah alırsam çok sevinirim. Ya arada bir böyle işte e, bir yerlerinden ses gelmesi, bir yerlerine bir şey olması beni üzüyor. Keşke yapmasa. Ama ne yapalım yani, yapacak. Yapıyor da. Şu anda elimizden bir şey gelmez. Mecbur bir yerine bir şey olunca yaptıracağız. Ankara'dan Kayseri'ye arkadaşlar e, resmi bir kuruma şey getirdim. Levhalar getirdim. Üzerlerinde yazılar yazıyor. Okumadım da yani ne yazdığını, ne yalan söyleyeyim. Ee, on iki palet levha vardı. Yaklaşık sekiz dokuz ton yapıyor. Şimdi de gıda malzemesi götürüyorum Ankara'ya tekrardan. Gerçi e, nakliyecinin söylemesine göre on iki on üç tonluk bir malzeme götürüyorum şu anda. Galiba zeytin. Yani iç dışındaki e, şeylerden, ambalajından öyle anladım ben. Cam şişelerin içindeydi. Evet dostlar, güneşe karşı gide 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 e, iyicene hoşaf oldum. Zaten bir yorgunluk, bir şey var üzerimde, kırgınlık var. Hayırlısı diyelim. Ee, arkadaşlar biliyorum çok güzel bir içerik, çok güzel bir video olmadı. Evet, farkındayım ama dediğim gibi e, idare ederseniz çok sevinirim. Üzerimdeki bu yorgunluğu, bu enerjisizliği atmam lazım. Enerjimi geri kazanmam gerekiyor. Şu biçer döver dayımız ani bir hareket yapmadı. Tamam. Kornaya bastım ki fark etsin. Telefonla telefonla oynuyorsa bir anda kaçırır biçer döveri, ondan sonra alırız başımıza belayı. Sevgili dostlar, günaydınlar. Benim için aslında iyi geceler çünkü birazdan eve varacağım. Yatıp uyuyacağım. Sabaha kadar araba sürdüm. Yoruldum. Ee, bu videonun konusu olan e, konuyu anlatmadığımı fark ettim. Yani muayenede ne harcadığımı, e, ne masraf yaptığımı söylemeyi unutmuşum. Çok çok uzun bir video olmayacak zaten bu. Yani bir de böyle bir deneyelim. Ufak kısa bir video deneyelim istedim. Hatta kendime bile hiç göstermedim bu videoda. Ve e, videonun kapanışını da böyle güzel bir manzara eşliğinde bitirmek istedim. Gün doğuyor. Yol da güzel, akıcı.
Ee, arkadaşlar ben kamyonun elektrik aksamını, yani arka stopları vesaire bir birazcık da öne bir bakım yaptık elektriksel olarak. Buna beş bin lira para harcadım. Ee, elektrikten sonra da tamircide genel bakım yapıldı. Fren hortumları değişildi. Ee, ben yolda arabanın fren hortumu patlamıştı. Ben kendim plastik jack takmıştım. Ee, gittik soketçiden böyle metal jack aldık. O bayağı bir dayanıklı, sağlam bir şeymiş. Ve tek kullanımlıkmış. Ve genel bir de arabanın muayeneden geçmesi için bir bakım yapıldı arabaya. iki bin lira da ona harcadım. Kasada ufak tefek yapılması gereken işlemler vardı arkadaşlar. Kaynak işlemleri vesaire. E, egzoz ayrıyetten sallanıyordu. Onları kaynattırdım. iki yüz lira da ona gitti arkadaşlar. E, egzoz emisyonuna soktuk arabayı. Muayenesine, egzoz muayenesine. üç yüz elli lira da ona gitti. E, son dönemlerde arabayla otobandan geçtiğimdeki paraları ödemedim. Tabii buna ceza da bindi. Yaklaşık hemen hemen iki bin beş yüz lira da ona ödedim arkadaşlar. Halbuki bir E G S alsam böyle bir şey yaşamayacaktık da. Neyse artık onu halledeceğiz. Aracın e, motor taşıtlar vergisini ödedim arkadaşlar. iki bin altı yüz T L'de onu ödedim. Muayene ücreti olarak da bin yedi yüz T L para ödedim. Toplamda on dört bin üç yüz elli liraya tekamül ediyor arkadaşlar. Yani benim arabanın muayeneden geçmesi için harcadığım tutar on dört bin üç yüz elli. Yani, e, adam kıllık yapsaydı, muayeneye bakan, yani benim arabamın muayenesini yapan kişi kıllık yapsaydı o lastikten dolayı geçirmezdi ya da bilmiyorum görmedi lastiğin şişikliğini. E, tekerlerin kötü dedi ama sadece tekerlerin kötü dedi. Bir de sağ arka tekerin çok kötü dedi. Ama o benim, e, balon yapmış olan lastiği mi kastetti, genel olarak mı kastetti bilmiyorum. Eğer ki, e, ondan dolayı bıraksaydı bir de lastik almakla falan uğraşacaktık. Bayağı bir sıkıntı olacaktı. on dört bin üç yüz elli T L'ye biz aracımızı muayeneden geçirmiş olduk. Yani bunu da böyle şeffaflıkla anlatıyorum ki bu işe girecek olan arkadaşlar göz önünde bulundursun bu dediğim şeyleri. Yani bir işe girecekse bir arabanın muayeneden geçmesi için masrafı ne kadar, onu da bir göz önünde bulundursun.
Benim için gayet ilginç bir video oldu arkadaşlar. Ee, neden diyeceksiniz? Hem kısa bir video oldu, ee, hem de kendimi hiç göstermedim. Dediğim gibi bir değişiklik olsun istedim. Her videoda bir şeyler deniyorum arkadaşlar. Hani daha iyi, daha güzel bir video çekebilmek açısından. Bu videomuz da böyle olsun. En azından kafasında soru işareti olan arkadaşların acaba bir kamyon şu anda muayeneden ne kadara geçiyor sorusunu. Gerçi bu kamyondan kamyona değişir ama ben hepsini söyledim size. Neye ne yaptırdığımı. Zaten bir önceki videodan da ee, görürsünüz ne, ne, neler yaptırdığımı. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri bu güzel manzara eşliğinde bırakmadan önce arkadaşlar kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Çünkü benim için her videoda bahsettiğim gibi önemli, değerli. Videoya like atıp bildirimi de açarsanız çok sevinirim. Yorumlarınız da benim için çok kıymetli, çok önemli. Benim bu kanalım ve benim bu kamyon işinde olan e, tecrübeme tecrübe katıyorsunuz yorumlarınızla. İnanın bu da bana çok fayda sağlıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Ben birazcık sizi bu manzarayla baş başa bırakacağım.